Merhaba dostlarım. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Size bugün inşallah kilis kebabı yapacağım. Malzemelerimi buraya dizdim. Çok basit bir yemek. Patlıcan, biber karışık, kuru soğan, tuz biber, karabiber ve kıymamız burada bu şekilde. Burada şişlerimiz var. Adı kilis kebabı fakat tencerede pişireceğiz. Önce fırınlayacağız. Genellikle Kilisliler bu yemeği biraz az yaparlar. Unutulmuş biz yemeklerimizdendir. Hatırlatmak için ben de bu yemeği sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi yapım aşamalarına sırasıyla geçelim. Patlıcanların gördüğünüz gibi tamamen kabuklarını soydum. Şu şekilde doğradım. Kıymama tuz, biber, karabiber atıp yoğurdum ve kebap şişine şu şekilde iki patlıcan bir köfte, iki patlıcan bir köfte şeklinde dizdim. Şekil bu. Bu şekilde hazırlayacağım. Diğer iki şişimi ondan sonra fırının ızgarasında hafif pişirdikten sonra soğanımı, biberimi soymaya başlayacağım. Ben bunları bu şekilde hazırlayayım. Tekrar görüşürüz. Hazırladığımız patlıcan ve köfteleri fırının ızgarasına dizip pişireceğiz. İmkanı olanlar mangalda, göz ateşte de yapabilirler. Benim gibi imkanı olmayanlar bu şekilde fırında yapabilirler. Evet, dördünü de bırakalım. Fırın tepsimizi itelim. Pişmesi için şu şekilde fırınımızın ağzını kapatalım. Zaten çok pişmeyecek. Hafif köfteler kızarsa yeterli olacak. Tencereye şöyle bir, bir çay bardağına yakın yağımı bıraktım. Hemen şöyle irice doğradığım soğanları yağıma ekliyorum. Yine aynı şekilde irice doğradığım biberleri de ekleyip beraberce kavuracağım. Bu şekilde soğanla biberi kavuracağım. Yeteri kadar kavrulan soğanla bibere şimdi şöyle bir kaşık kadar domates ve biber salçası ekleyip yine beraber kavuruyoruz.
Yeteri kadar kavrulan salçamız, soğanımız ve biberimize artık su ekleme zamanı geldi. Şöyle bir bardak kadar suyumuzu ekliyoruz. Hem salçanın erimesi hem de domateslerin, pardon, soğan ve biberin pişmesi için yeterli gelecektir. Eğer duruma göre tekrar su ilave ederiz. Ama şimdilik yeter gibi. Bu arada fırında şöyle göstereyim. Bakın o buhar oldu. Patlıcan ve köftelerim de çok güzel bir şekilde ızgarada pişiyorlar. Fırının ızgarasında pişen köfte ve patlıcanları şişten çıkarıyoruz. Şöyle çıkarıp tepsiye alıyoruz. Şöyle bir çatal yardımıyla köfte ve patlıcanları dağıtmadan çıkaralım. Evet, şu şekilde çıkardık. Tabi burada sosumuz da kaynadı. Hazır. En son ekleyeceğim nar ekşim de burada. En son pişmeye yakın. Şöyle uzak tutayım. Evet, bu şekilde. Şimdi pişen yemeğe fırında pişen köfte ve patlıcanları ekleyeceğiz. Tenceremize aldık köfte ve patlıcanları, sosumuzun içine bıraktık. Şöyle bir ileri bir geri yaparak sosa köfte ve patlıcanları yerleştirelim. Şu şekilde üzmeden ve de ezmeden şöyle yerleştirdik. Hemen üzerine şöyle yarım kahve fincanı kadar nar ekşimiz var. Onu da ekleyelim, nar ekşimizi. Ve ağzını tekrar kapatalım. bir iki dakika pişsin. Yeterli gelecektir şöyle. Yemeğimiz gördüğünüz gibi pişti. Şimdi servise geçebiliriz. Kilis kebabımız pişti. Bu şekilde servise hazır hale geldi. Közlenmiş patlıcan ve köfte ile beraber sosu aynı tencerede pişti. Yanında kilis biberi, kilis sofrası Kaktüslerimle beraber size güzel bir sunum hazırlamaya çalıştım. Bu şekilde kilis kebabımız hazır. Afiyet olsun. Hoşça kalın dostlarım. Tabii ki Kilis Sofrası sayfamdan ayrılmayın. Instagram ve Face'te Kilis Sofrası, YouTube kanalımda Şule Dalbudak'ı takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.